Debriyaja bastık, frene de bastık. Yayalara yol vereceğiz. Evet, bunun için biraz geciktin, tamam mı? Bunun planlamasını daha önceden yapman gerekiyor. Bir deneme yapayım. Merhaba Mersin Ehliyet dostları, reklam girdim. <laughs> Oha, ne oldu? Evet, harika bir kameram var. Evet, ikinci viteste aracı hareket ettirdiğin için sarı hata cezası aldın. Bak mesela iki kere arabayı stop ettirme hakkın var sınavda. Çünkü bir tane sarı hata yapma hakkın var, tamam mı? Ama sen bir tanesini yaptığın için, yani aracı ikiyle kaldırdığın için stop etmesen bile sana sarı hata cezasını yazdılar. Yani artık aracı stop ettiğin anda arabadan inersin.
Hmm.
Nasıl?
Üzücü.
Bence de üzücü. Mesela sınava başladın, e, örneğin aynalarını kontrol etmedin değil mi? Hemen sarı hatayı yazar, yine stop etme. İlk stopta indirirler. Devam edebilirsin, yandı. Evet. Şimdi burası yokuş aşağı Şeyma Hanım. Yokuş aşağı ya burası. Yokuş aşağı yerlerde araç daha kolay hareket eder. Bu sebeple önce freni bırakıp sonra debriyajı çekeceksin ayağından, tamam mı? Evet. Şu an minimum hız limitlerinin altında araç sürüyorsun. Bu da trafik kurallarına aykırı kırmızı hata yani, tamam mı?
Hmm.
Aynen. Çok güzel. Şu an herhangi bir problem yok. Şerittesin. Sağ şeritten ilerliyorsun. Yaptığın tüm hataları söyleyeceğim ki öğrenciler buradan neyin kırmızı neyin sarı hata olduğunu görsünler, bilsinler, tamam mı? E, komisyonlar bu kadar hassas davranmıyor. Ama yine de sizin e, neyin ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tamam, biz ileriki göbekten U dönüş yapacağız değil mi? Bizim parkurumuz Akdeniz parkur ya da Mezitli. Akdeniz ya da Mezitli'deyseniz ne yapıyorsunuz? Önümüzdeki bu göbekten U dönüşü yapıyorsunuz. Baylar bayanlar. Evet. Işıklı kavşak işaretini gördünüz. Sinyalinizi verip şerit değiştirdiniz. Sinyal vermemek burada neydi? Kırmızı hata. Evet. Şimdi burada e, öğrencimizden debriyaja basıp frenle yavaşlamasını istiyorum. Çünkü durma ihtimalimiz var. E, ve muhtemelen duracağız. Tamam. Freni bırak önce. Önce freni bırak. Bak burası yokuş aşağı, tamam mı? Her yerde rampa kalkışı yapılmaz. Yokuş aşağı yerlerde önce freni bırakıp sonra debriyajdan ayağınızı çekersiniz. Öğrencimizin yine debriyaja basmasını isteyeceğim ve frenle minik minik yavaşlasın istiyorum. Çünkü döndüğümüz zaman duracağız. Evet. Göbekteki sarı çizgiden ayrılmaman gerekiyordu. Biraz ayrıldım. Önemli değil, bu kadardan bir şey olmaz. Şimdi burada biraz düz gidip sonra sol yapacağız, tamam mı?
Evet. Sinyalini aç, tekrar devam et. Bırak freni. Önce freni bırak buralarda. Dön. Şimdi arabanın hızı sabit. Direksiyonu biraz hızlı çevir. Biraz hızlı çevir. Çevir. Çevirmeye devam et. Dur burada. Araban düzeldi çünkü. Şimdi de direksiyonu düzelt. Tamam. Buradan sonrası tamamen hafif hafif rampalar. O yüzden biraz önce yaptığın şeyi burada yapacaksın. Tamam mı? Ayağın frendeyken yarım debriyaj yapacaksın. Yap yarım debriyaj. Bırak freni. Güzel. Solundaki arabaya yol vermeni öneriyorum. Tamam mı? Yani yavaşla. Peşine düş sonra. Solundaki arabaları sürekli kontrol etmek zorundasın. Sola doğru, üzerlerine doğru sürmemek için. Ve sağ şerit çizgisinden uzaklaşmaman gerekiyor. Tamam mı bu? Çok güzel. Tamam, kendimizi şeridin ortasına attık. Birinci viteste devamlı araç sürmenin cezası sarı hatadır. Bu yüzden yine bir sarı hata cezası aldın. Tabii hepsini bir arada yapmak zor ama, değil mi?
Evet.
Evet, yapmak zorundasın ama.
Ama uzun süre yapmayacaktım zaten.
<laughs> Yapacaksın.
Hemen yapıyorlar mı sana hata?
Vallahi istese yapar.
Hı.
Mesela sen bu suçu işledin biraz önce. İstese yazar, tamam mı? Dedim ya, bu kadar da duyarlı davranmıyorlar yani ama siz de neyin yanlış olduğunu bilin. Zaten bu onun için hani, yoksa güzel idare ettin aslında bu aşamada. Sen daha acemisin. Eğitimlerine yeni başladın bu aşamada. Bence güzel idare ettin diye düşünüyorum. Evet. Kendimizi sıkmadan araç sürüyoruz. Kırmızı ışığı gördün. Debriyaja bir basar mısın? Bir deneyelim. Acaba araba oraya kadar gidecek mi? He? Merak ettim, anladın mı? Belki de gider. Yani gaza basmana gerek yoktu, tamam mı? Bak gidiyormuş, gördün değil mi? Evet. Durmak için vitesi biri almak için durmana gerek yoktu mesela. Önceden biri alabilirdin. Hani debriyaja bastın. Oraya doğru giderken vitesi biri alabilirdin. Devam et. Gaza dokun. Dokun gaza, gitsin araba. Bak gaza hiç dokun. Yok yok, şimdi değil, şimdi değil. Hareket ettirirken, tamam mı? Şimdi basarsan anormal hızlanırsın. Gaza minicik dokunsaydın çok daha hızlı hareket ettirirdin arabayı. Böyle bir iki milim basılı tutacağım. Baktın ses gelmiyor, bir iki milim daha basacaksın. Neyse yine de güzel yaptın hadi. Mükemmel değilsin ya. Tamam mı? İyisin diyelim. Hadi bakalım. Ne için çalışıyorsun?
Ehliyet sınavı için.
Mükemmel olmak için, tamam mı?
Ha. <laughs> Ben sadece ehliyet sınavı.
Evet. <laughs> Zaten ehliyet sınav için çalışıyoruz. Aynen, tamam. Güzel cevap. Tebrik ederim. Ver sağ sinyali. Evet. Rampada dur kalk yapacağız. Rampa kalkışı. Yokuş kalkış yapacağız. Bu önümüzdeki aracı geç. Evet, bunun önüne gir. Bas debriyaja. Kırmızıyı takip et. Hadi bakalım. Gir sağa.
Nasıl durdu gördün mü? Sen de öyle durmak zorunda kaldın.
İyiyim.
Al vitesi bire. Abla ne yapıyorsun? Geri gelme. Gelme. Geri gelirsen kalırsın. Burada elli santim geri kaçırma hakkınız var. Bir de arabayla böyle paralel olmadan durulmaz burada, tamam mı?
Hı
Devam et. Bunun yaptığı gibi olmaz. Şimdi içeri gir. Sarı çizgiyle kaldırım arasında arabanı ortala ve kaldırıma paralel olduğundan emin ol ve dur. Evet. Tamam, bak harika durdun, gördün mü? İşte bu mükemmeldi yani. Şu an bu duruş mükemmel bir duruş.
hı.
Tamam. otuz saniye bekledik. Bıy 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 bıy. Hazırsan devam et dediler. Sen de hazırsın. Devam ediyorsun. Evet, araba aşırı titrerse eğer stop eder. Evet, solundaki arabaları kontrol eder misin lütfen? Solundaki arabaları kontrol etmeden al ikiye.
Aynadan kontrol et.
Sürekli kontrol edeceksin, tamam mı?
Aynadan kontrol ettim aslında ama.
Gördüm gördüm. Sürekli kontrol edeceksin, tamam mı? Öyle baktım geri önüme döndüm olmaz. Bak çünkü arabaların süratleri değişken. Mesela yüz ile gelen olur, yüz yirmi ile, yüz elli ile gelen olur. Yani bir saniyede at, örneğin bak araba bir saniyede buradan şu arabanın yanına ulaşır. O yüzden sürekli orayı kontrol edeceksin ilk kalkışta. Şimdi hiç arkanı, sağını, solunu kontrol etmene gerek yok. Çünkü sınavdan kaldın.
<laughs> Neden?
Sinyalin açık. Evet. Ee, <laughs> şimdi hiç sağını solunu kontrol etmene gerek yok. Arkanı vesaire. Çünkü biz düz hareket ediyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ne zaman sağını solunu, arka sola arka sağa kontrol edeceksin? Sağa dönerken, sola dönerken, evet, önüne odaklan, önüne odaklan.
Dönüşlerde, kalkışlarda.
Şimdi hafif sağ yap. Kavşağa girdin, sol arkayı kontrol et. Araba geliyor mu diyor. Gelmiyor. Zaten kendi şeridimizdeyiz. Kavşağı terk ederken sağ şerit çizgisine yakın ol. Lütfen. Lütfen. Çok önemli bu, anladın mı? Çünkü araban açı yapıyor sola doğru. Şimdi ver sol sinyali. Hızlan geç sola. Ama hızlan.
Onu geç, o geçtikten sonra geç.
Hızlan. Tamam tamam. Peki bekle bekle bekle. Sakin. Tamam, bas gaza. Hafifçe hızlan. Tamam, güzel. Şimdi buradan U dönüşü yapmanı istiyorum. U dönüşündeki en önemli şey hız ayarlaması ve hız vites uyumlu olmandır. Hızın düştüğü o halde vitesini bire al. Çok güzel. Çek ayağını debriyajdan, tamamen çek bakalım. Gidiyor bak araba, gördün mü? Gaza falan hiç basmana gerek yok, tamam mı? Bak bu hız senin için harika, çok uygun. Tamam, kavşağı terk et, sağa doğru açıl. Dar girdin, geniş çıktın. Şimdi hızlanabilirsin artık hafif hafif. Tamam, harika döndün. Çok güzel döndün, bravo. Al vitesi ikiye.
Eğer hızlı gelseydin e, debriyaj frenle yavaşla dön diyecektim. Ama sen yavaş geldiğin için vitesi bire aldın, ayağını da debriyajdan çektin. Gaza da dokunmadan standart bir hızda kavşağa girdin ve çıktın. Bu hareketinden dolayı seni tebrik ederim. Fakat başladığımızdan bu yana altı yedi tane sarı hata, bir iki tane de kırmızı hata yaptığın için seni e, uyarıyorum.
Kaç defa?
Yok ya, o sarı hataları şeyden söyledim. Yani hani formda var bunlar, tamam mı? Şey var mesela, öğrenci bu haliyle aşırı heyecanlı bulundu, kırmızı hata. Çok heyecanlı olduğunu düşünürse aşırı, elin ayağın falan titriyorsa hemen sağda indirir seni, tamam mı?
İnsansız olan okuyamam.
İstese. Ama sağ olsunlar yapmıyorlar. Sağ sinyali verelim o halde. Evet, yine bir sağ dönüş e, durumuyla karşı karşıyayız. Ne yapacağız biz şimdi burada? Yavaşlayacağız değil mi? Hızımızı düşüreceğiz. Debriyaj ve frenle hızımızı düşürdük. Vitesi bire çok erken aldın. otuz kilometre hızla giderken vitesi bire alıp ayağını debriyajdan çektiğin için araba öne doğru yığıldı ve sana hum diye bağırdı. Bu sarı hata, tamam mı? Burayı iki ile dönebilirdim. Burası geniş bir dönüş. Evet. Şimdi de on beş kilometre hızda vitesi ikiye aldığın için, yani erken davrandığın için araba pur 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 diye sallandı.
Erken.
Bu da bir sarı hata. Video için yapıyoruz abi bunu. Normalde böyle değil, bilerek yapıyor.
Evet.
<laughs> Tamam. Ya insanlar hataları görsünler değil mi? Mesela sen de bunu izle. Aa, burada bu hata yapmışım, bir daha yapmayayım de. Evet, izlemek iyi bir öğrenme biçimidir. Ama pratiğe de ihtiyacımız var. Ama izlemeye de ihtiyacımız var. Yani ikisi birbirini tamamlıyor. Evet. Şimdi e, sağ şeritteki yolculuğumuza devam ediyoruz Şeyma Hanım. Sağ şeritte arabalar var. Bunlar olmaz olasıca arabalar dediğini biliyorum. Ama e, senin şeridini çok işgal etmedikleri için problem değil. Bak, şerit çizgisinin hemen solunda. Yani sen buradan rahatlıkla şerit değiştirmeden geçebilirsin. Evet. Tamam, bundan sonrası boş ya. Bomboş bir şey. Ne yapacağız?
Park.
Boş yollarda ne yapıyoruz? Hızlanıp vitesi üçe alıyoruz. Al üçe. Biraz daha hızlanıyoruz sonra. Ayağımızı çekiyoruz. Sonra e, frenle yavaşlıyoruz. Yavaşla. Hızını kırkın altına düşürünce tekrar ikiye al vitesi. Çok güzel. Çek ayağını debriyajdan. Tamam, şimdi gaza bas, tekrar hızlan. kırkı geçince üçe al. Tamam, al üçe.
Hafif aşağı eğimli, bir şey olmaz. Şimdi minik minik yavaşla kavşağa giriyorsun. Sağını kontrol et. Solunu zaten boş. Evet, sağ da boş. Ver sinyali. L park yapacaksın mı?
Aha.
Tamam.
Dur.
Bas debriyaja. Dün yapamadığın L parkını yapacaksın. Tamam. Hadi bakalım.
Ortaladım değil mi şu anda?
Evet. Arkadaşlar burada öndeki dubaya kadar gidip geri gelme kuralı diye bir kural yok. Eğer sizden böyle bir şey isterlerse yapmayın. Evet. Formda formda e, şöyle bir şey yok. Yani öndeki dubaya gitsin de geri gelsin diye bir şey yok. Direkt üçüncü dubanın yanında durun. Şurada. Aynen. Tamam. Direkt bunu yapın. E, ben böyle yapacağım deyin. Sizi indirirlerse neye göre indirdiğini sorun arabadan. Hiçbir şey söyleyemezler. Şeyma ne yapıyor? İşte Şeyma alışmış. O yüzden bu dubadan illa düz bir geri gideyim hesabı yaptı.
Evet.
Olmaz olmaz. Direksiyonu düzelt.
Tamam.
Düzelt direksiyonu. Tamam, al bire çık. Devam et. Evet. bir, iki, üçüncü dubadaydın zaten.
Tamam.
L park yaparken öne gidecek de oradan geri gelecek diye bir kural yok arkadaşlar. Bunu kim e, uydurduysa işinizi zorlaştırmak için uydurmuş. E, bazıları da bunu yaptırıyor. Yaptırmasınlar. Söyleyin hocanıza. Öyle bir kural yokmuş deyin. L parktan çıkarken sinyal verme kuralı da yok. E, L parktan çıkarken sinyalden dolayı kalırsanız e, al bire çık. Tamam, bitti, oldu oldu ya.
Oldu mu?
Bitti, girdin işte içeri. Parkını da yaptın. Çok milimetrik şeyler hesaplamana gerek yok. L yaptın, park yaptın. Şimdi çık buradan. Çok güzel. Tam sağ. Çünkü burası özel bir alan arkadaşlar. Dubalarla belirlenmiş özel bir bölüme girerken dörtlülerle girilir. Çıkarken de dörtlülerle çıkılır. Mesela şu an özel alanı terk edip e, trafiğe dahil olacaksınız. Şimdi sinyal vermeniz gerekiyor. Değil mi? Tamam. Harika. Mevzu bu. Tamam. Alalım şimdi üçe. Yani biz öyle şeyler yaptırmıyoruz L Park'ta. Yok öne git de yok geri gel de falan filan yaptırmıyoruz. Direkt e, giriyoruz. E, duracağımız yerde duruyoruz. Direkt vitesimizi geri alıp direkt direksiyonumuzu sağ yapıyoruz. E, eğer illa sizi geri geri bir gel bakalım falan istiyorlarsa yirmi beş metreye götürsünler arkadaşlar. Geri geri hareket edip edemeyeceğinizin e, edemeyeceğinizi test ettikleri yerler e, yirmi beş metre alanlarıdır.
Bu hizada yapacak mıyız parkı?
Yapacağız. Hadi ver sağ sinyali. Bas debriyaja. Şu öndeki dubaya gir hadi. Frenle iyice yavaşla. Hatta dur. Dur burada. Dur burada. Vitesi bir al. Bak direksiyonu düzelttin, gördün mü durunca? Durmasaydın solda tutuyordun direksiyonu. Yani araba sola giderdi. Mesela size bir yere park et dedikleri zaman onun gerisinde dur. Dur. Sonra minik minik, minik minik hareket et. Burası kritik bir ayar. Tamam güzel, hadi bakalım. Bunu öğrenin.
Birazcık aynı.
Efendim?
Aynayı birazcık iyi.
Aynayı önce kendine, hayır önce aşağı değil bak. Önce kendine doğru. Eyvallah, teşekkür ederim. Önce içe doğru al. Kendine çevir önce. Çevir çevir. Olabildiğince kendine çevir. Sonra aşağı indir. Bunu da alışkanlık haline getirin, tamam mı? Çünkü çoğu arabada aşağı çok indirdiğiniz zaman sola yeteri kadar gelmiyor.
İyi mi şu anda? Bence iyi ama.
Bence iyi, aynen. Güzel. Görebiliyorsan iyidir. Evet, geri vitesi aldık. Dubai arabanın arka sağ camı köşesini aldık. Geri vitesi aldık aracımızı. Hizalamamızı yaptık. Direksiyonumuzu tam sağ yaptık. Geri geri geliyoruz. Yaklaşık kaldırımdan yetmiş derece açı aldığımız zaman e, durup direksiyonu tam sol yapacağız. Tabii bunun bazı kriterleri var. E, her ilçede, her şehirde değişkenlik gösterebiliyor. Hatta her park noktasında değişkenlik gösterebiliyor. Burada baz alacağınız noktaları, işaretleri öğrenin. Evet, şimdi geri geri devam ederek tam sollu parkımıza devam ettik. Duralım şimdi. Evet, biz ayarlayamamışız tam olarak. Ayarlayamadığımız için ne oldu? Sarı çizginin dışında kaldık arkadaşlar. Tamam, çıkalım şimdi. Sarı çizginin dışında kaldığınız zaman e, işiniz Allah'a emanet oluyor. Mesela sar
Öyle tam sağ manevrayı artık geç mi kaldım manevraya?
öne tam sağ manevra yapabilirsin. Evet, yap. Bir çalış bakalım. Yani bu zordur. Yani çizginin dışında kaldığınız zaman arabayla tekrar çizginin içine girme işi çok zordur. E, çünkü yeriniz de dar. E, mesela tam sağlı direkt öne giderseniz Şeyma Hanım'ın yaptığı gibi aynen ön kaldırıma vurursunuz.
Değil değil mi?
Sağ öne giderken direksiyon toplayıp öne doğru gitmeniz, yani yılan yapmanız lazım. Bu aşırı zordur. O yüzden ben manevralı park videoları atıyorum sürekli. Dışarıda kalmaktansa kaldırıma doğru gidin. Manevra yapın. Tamam, çıkabilirsin buradan. Bekle şimdi, senden bir şey rica edeceğim. Şimdi buradan çıkmak için ne yapman gerektiğini düşün. Bak, geri vitese al evvela. Al geri vitese. Şimdi geri vitese aldın ya. Arabanın arkasını baz al.
Sağa gitsin biraz.
Tamam, o zaman sağ yapacaksın. Tamam. Bu kadar basit. Bak, düşünerek hareket edersen hemen buluyorsun. Gördün değil mi? Geri vitese aldı arabayı. Hemen ara- arabanın arkasının nereye gitmesi gerektiğini düşündü. Sağa gitmesi gerektiği kanaatine vardı. Direksiyonunu sağa yaptı. Çok güzel. Tıpkı arabanın önünü düşünür gibi. Şimdi de vitesi biri aldı. Arabanın önünü sola gitmesini bir istiyor. O yüzden direksiyonu sola çevirdi. Tamam, devam edelim. Başarısız bir park girişimi başarılı bir park girişimine öncülük eder. <laughs> Çalışmak çalışmaktır. Evet, devam edelim. Park videolarını zaten atıyor sürekli. Evet, sol sinyalini verdi. Solunu kontrol etti. Önümüzdeki aracı da geçti güzelce. Evet, şimdi gelelim buradaki kritik U dönüşüne. Kritik bir U dönüşü var önümüzde arkadaşlar. Hemen yine ne yapıyoruz? Dönüşlerden en önemli şey neydi? Hız ayarlamasıydı. Ee, burası U dönüşü olduğu için buradan birle dönersiniz. Basalım debriyaja. Frenle biraz yavaşlayalım. Arabamızın üçte biri sol köşedeki engeli geçtiğinde, yani aynamız refüj başını geçtiği zaman direksiyonumuzu tam sol yapalım. Arabanın hızı stabil olsun, sabit olsun, hızlanmasın. Evet, birinci vitesle yavaş yavaş harika bir dönüş yaptı. Huzurlarınızda Şeyma Hanım'ı tebrik ediyorum. Tebrik ederim Şeyma Hanım. Hızını güzel ayarladı. Yavaş olduğu için direksiyon hakimiyetini de kaybetmedi. Harika bir dönüş izlettirdi bizlere. Yani bana izlettirdi. Siz tam olarak izlediniz mi bilmiyorum ama yani oradan tam olarak anlaşılmamış olabilir ama güzel döndü. Evet, burada tekrar bir park girişimimiz olacak. Şeyma Hanım yine bildiğini okuyor. Mesela evet, geride durmadığı için, e, geride durup ayarlamasını yapmadığı için Dubai'yle bizim aramıza şu an bir araba girecek mesafe kadar mesafe bıraktı. Halbuki ben kendisini sürekli uyarıyorum. Diyorum ki mesela hangi dubaya gireceksen o dubanın yirmi metre gerisinde dur, vitesini bire al ve yavaş yavaş ilerle diyorum. Çünkü siz böyle bodozlama dalarak e, duba ayarını yapamazsınız. Bunu öğrenirseniz parkınızı yaparsınız. Öğrenemezseniz sınavda saçma sapan şeyler yaparsınız. Dubanın yirmi yirmi beş metre gerisinde durun, vitesi bire alın, tıpkı bir vahşi hayvan gibi böyle avına, avını kovalayan bir vahşi hayvan gibi olun. Yani geride durun, dubaya birle ve yavaş yavaş ilerleyin. Çünkü Şeyma Hanım buradan toparlayamaz artık. Sınavda hele hiç toparlayamaz, değil mi? Aynen. Buradaki hatası neydi? Neydi senin hatan?
Durmadım
Evet, durmadı. Hatası buydu. Tamam, bundan sonra duracak.
Öndeki araç çıkınca.
Efendim?
Öndeki araç çıkınca öne.
Tamam, güzel. Öndeki araç çıkınca öne gitsin. Çünkü bu halde aşırı zor yani. Park yapamaz. Geriden çünkü hızlı bir şekilde geldi buraya. Park yapacağı dubayı söyledikleri anda durulur. Durun. Sonra vitesi biri alın ve yavaş yavaş ilerleyin oraya. Evet, devam edelim, hadi bakalım. Hatta ilk hareketten sonra debriyaja basın. Basalım debriyaja. Dur burada. Dur burada, yerimizi aldı bu. Aynen. Öne girdi. Tamam. Evet, bir de böyle sınavda mesela böyle şeyler yaşayabilirsiniz. Vaktiniz gider. Mesela sınav vakti boşa gidiyor şu an. Sınavda olsaydı. Ki sınavda bir önceki dubaya geç demezler. Öyle bir hakkı yok. Varsayalım yanındaki bir güzellik yaptı. Hadi bunu ayarlayamadın, git öndekine dedi. Bak yine vakit kaybetti. Çünkü önceki, öndeki öğrenci sınavda muhtemelen bunu şu an yaptığından daha yavaş yapacak. Ve burada yedi sekiz dakika bekleyecekti. Neyse ki öne gittiler. Hadi bakalım bu dubayı ayarla. Sınavda olmadığımız için şanslı. Debriyaja bastı şu an. Evet, araba süzülürken ayarlamasını yavaş yavaş çok daha güzel yaptı. Evet. Şu an mesafesi bana göre çok uygun.
Gördün mü? Durduğun zaman oluyormuş değil mi? Aynen. Yavaş yavaş yapacağım. Evet, geri geri geliyoruz. Şeyma Hanım durması gerektiği yeri biliyor. Oraya odaklandı. Hem sağa hem solu kontrol etti. Bence kötü durdu ama hem çok kötü durdu yani. Hem öndeki dubaya vurdu. Hem de e, aşırı dışarıda kaldı. İkinci başarısız park denememizden sonra anlaşıldığı üzere biz ikinci derste park çalışacağız. E, sizi sevgilerimizle selamlıyoruz. Yani yirmi dakika oldu, yirmi beş dakika oldu. <coughs> Video uzun. İstediğiniz bir video olursa yorumlara yazın, atayım size. Bay bay.